Aziz ve muhterem Müslümanlar, Ramazan ayının ümmeti Muhammed'e birçok getirmiş olduğu hediyeler vardır. Bu hediyelerin başında Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. O Ramazan ayı ki Kur'an-ı Hakim bu ayda Muhammed Mustafa'ya Cebrail vasıtasıyla nazil oldu. Bu yönden bayramların en büyüğü Ramazan ayındadır. Ümmeti Muhammed'in en büyük bayramı Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde, zira Kadir Gecesi'nde Kur'an-ı Hakim nazil olmuştur. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Mesele sadece Kur'an-ı Hakim'in inmesi değil. Mesele Kur'an-ı Hakim'i öğrenmek, bilmek, okumak ve okutmaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemeh. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Kur'an-ı Hakim bize aklımıza ancak Ramazan ayında geliyor.
Zira hafızlar mukabele okuyorlar. Diğerleri de istiyor ki ah ben de şu meclise otursam, ben de Kur'an-ı Hakim'i atsam, ben de cüz sürsem diye aklından geçiyor. Keşke öğrenseydim diyor. Kur'an-ı Kerim'in öğrenimi iki çeşit. Bir, yüzünden okumak. İkincisi, içerisindeki ilim, irfan ve hikmet hazinelerinden istifade etmek. Maalesef, maalesef çokları bunun ikisinden de mahrum. Ne yüzünden okumasını bilir, ne de içerisinde ne var, neden bahseder, niçin inmiş, gayesi nedir, hedefi nedir, bir haber. İşte hastalık burada. Bunu tedavi etmek lazım. Gerek müftülük, gerek her camide hocalar zaman zaman ilan eder. Kur'an-ı Kerim kursları açılıyor. Arzu edenler kayıtlarını yaptırsınlar. Bakıyoruz biz 5-10 hevesli çıkıyor ve yazdırıyorlar. 40 kişi, 50 kişi. Koca şehirde. Bilemedin 100 kişi. Koca şehirde bugün bu şehir yarım milyonluk, 500 bin nüfusu var, 600 bin nüfusu var.
Ama bilemediğimiz bir şey var. Çokları başka yere kayıtlıdır. Kur'an kursuna değil de başka yere kayıtlıdır. Nereye? Filan kahvehaneye, filan çayhaneye, filan meyhaneye, filan dilim varmıyor gerisine. Mesele ne? Bütün arkadaşların şikayeti şu. Efendim, bizden artık geçti. Niye geçti? Ne? Geçen ne? Kafan, aklın, fikrin duvar mı oldu? Duvar mı oldu yani? Anlamaz mı? Artık kafan hesaba çalışmıyor. Eğer duvar olduysa sözüm yok. Ama dükkanda alışverişe çalışıyorsa demek ki bir şeyler var daha. Alışverişini biliyorsan, hayrini şerrini biliyorsan demek ki bir şeyler var. Öğrenebilirsin. Ama nedir? Mesele o değil. Tembellik. Vurdum duymazlık. Gavur başına. Gavur başına Müslümanların zikri. Kimisi de vakit yoktur. Vakit yok. Ama saatlerce kahvehanede oturmaya vakti var. Onun bunun aleyhinde konuşmaya, gıybet etmeye vakti var. Saatlerce televizyonun karşısında oturmaya vakti var. Ama Kur'an okumaya vakti yok. Gelin bir anlaşma yapalım. Ramazan her neyse meşguliyet var. Ramazan bittikten sonra en yakın cami hocasına müracaat edelim. Ben Kur'an-ı Kerim okuyacağım. Hele bir deneyin bakalım. 3 ay, 5 ay, hele bir ömür verin. Bir askerliğe de burada gidin.
Çoklarınız askerliği bitirdiniz, geldiniz. Fakat sivil savunma vesaire yakanızı bırakmıyor. Gelin diyor, daha eğitim yapacaksınız. Gitmiyor musunuz? Gidiyoruz. Şu yaştan şu yaşa kadar her gün gidecek bir ay, 2 ay. Ne var? 2 ay, 3 ayda buna tahsis et. Bizi çağırıyorlardı. Hele bir elif kağıdı al, Bismillah diye başla. Cenab-ı Rabbil Alemin zor olan şeyi kullarına emreder mi? La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Takatinin fevkında kimse mükellef değil. Bu yönde biz yapabiliriz. Senelerdir bu memlekette gece kursları açtım ben. Yaşı 30'un üstünde geldi öğrendi, 40'ın üstünde geldi öğrendi, 50'nin üstünde geldi öğrendi, 60'ın üstünde geldi öğrendi. 60'tan yukarı gözleri de zor görüyor, kulakları da zor işitiyor. Bizden Yasin'i ezberledi gitti. 60'ın üstünde. Yasin suresini. Ne bu zor? Zor olan o nefsi yenmek. Kur'an okumak değil, Kur'an öğrenmek değil. Zor olan o nefsi yenebilmek. Bizde öyle bir nefis var ki bu nefis budu mahvetti. Halbuki asr-ı saadete göz atıyoruz. 80'lik ihtiyar, 9 yaşındaki çocuğun dizinin dibine oturmuş diz çökmüş. 9 yaşında. Ondan Kur'an öğreniyor. Ondan Kur'an öğreniyor. Ama bizde çokları kibirli. Çöker mi ki? Camiye gelir mi ki? Hocaya mı gidecek? Televizyon durduğu halde kahvehanede kağıt oynama, tavla oynama olduğu halde ne işi var? Bu dediğim çoğumuzu ilgilendiriyor aziz mümin. Namaz farz. 5 vakit namaza koşuyorsunuz. Namazın içinde farz var. Kıyama durmak farz değil mi? Evet. Kıraat de farz.
Yani Kur'an okumak da farzdır. Dedenden, nenenden, kulaktan işittiğinle namaz olmaz. Herif auzu besmele çekmesini bilmiyor. Fatiha'yı eksik okuyor. Bu günah değil mi? Bu namaz olur mu? Niye? 50 sene önce ne öğrettilerse, 40 sene önce, 30 sene önce ne öğrettilerse onu okuyor beyefendi. Hiç ilerletme yok. Hiçbir hocanın önüne diz çöküp de yahu benim şu Fatiha'm düzgün mü? Benim şu okuduğum dualar düzgün mü? Diyen var mı? Sorduğun zaman vakit yok. Vakit yok. O laf seni kurtarır orada. Ama televizyona seyretmeye vakit var. Orada burada saatlerce oturup gıybet etmeye vakit var. Kahvehaneler kimle dolu? Bu memleketin adamlarıyla. Utan, sıkıl yahu. Eğer sende bir parça şöyle akıl varsa, sakalında, saçında da biraz beyaz varsa utanmalısın. Kahvehanede oturmamalısın. Çünkü hakiki olgun Müslüman yeri değil. Evvela vacibi öğrenecek. Ne vacip? Şu kıraatin düzgün mü? Dedik en yakın cami hocasına. Ben bakıyorum bu memlekette hocalar böyle gelip de bizi dinle diyeni bulamadığından başka vazifeler yapıyor. Halbuki başka memleketlerde hocaların başını kaşıyacak vakti yok. Niye? Adam kendi geliyor, kardeşini getiriyor, oğlunu getiriyor, torununu getiriyor, yeğenini getiriyor. Aman hocam şunlara bir şeyler öğret. Bir şeyler öğrensinler diye. Hocanın boş vakti kalmıyor başka bir işle uğraşmaya. Bize hevesliler nerede? Çek kulaklarını, dürt duluklarına, torunların okumasını biliyor mu? Utan be, sıkıl be. Biraz düşün. Ramazan gelir, kafası biraz şeylenir. Aa, ben de şonlarla beraber otursam da, ben de Kur'an açsam da ben de cüz sürsem. E peki sen mahrum olmuşsun, okuyamamışsın. Peki evladını niye mahrum ettin? Torunun niye mahrum?
Niye çaba göstermiyorsun? Adamın vakti var mı ki ne? Yok, vakti yok. Boş vakti yok. Onun vakti var. Ne oynayacak? Tavla oynayacak. Kağıt oynayacak, hala küfredecek. Geçen gün bir kahvehanenin önünden geçiyorum. Şöyle bir baktım. Yaşı 60'ın üstünde. Kağıt oynuyor. Dilim varmıyor burada. Ana avrat dine imana söylüyor. Kağıt gelmedi. Utan sıkıl. Allah bile senin o sakalından haya eder. Sen niye haya etmiyorsun? Ölmeyecek misin? Dört kişinin omuzunda geçmeyecek misin? Direkt mi kalacaksın? Yeter ümmeti Muhammed'e bu bela yeter. Bütün kahvehaneleri dolu, camilerin yanında ezan-ı Muhammediler okunuyor, davetler oluyor. Kime? Kime okundu ki? Kime okundu ki? Bütün çektiğimiz bunların yüzünden. Bütün çektiğimiz bunların yüzünden. Aziz müminler, eğer bir memlekette beynamazlar varsa vay o memleketin haline. Namaz kılmayanlar varsa vay o memleketin haline. Niye işimiz rast gitmiyor? Niye huzursuzluk? Her gün bunların pis suratına baka baka. Daha da derler ki kalbimiz temiz, biz iyi insanız. Sen iyi bir hayvansın. Neren insan senin? Allah'ın emrine karşı gelen, Allah'ın emrini tepeleyen, Allah'ın davetine icabet etmeyen bir insanın neresi temiz olur? Allah sana bu kadar nimetler vermiş. Şükretmen lazım. Şükretmen lazım. Nerede şükür? O yönden çekiyor. Sabahleyin çıkıyorsun caddeye. Böyle adamlarla karşılaştığın zaman işin rast gider mi? Büyüklerimiz nedir? Bir gölden yüzünü yıkasa bir namaz kılmayan beynamaz, o gölü kurudur o. Bunun maddi manevi şeysini koymaz. Bizde de dediğimiz ruh kalmaz.
Bu yönden Ramazan geldi, Kur'an ayı. Biz temenni ediyoruz ki bu Kur'an-ı Kerim okutulsun ve Kur'an-ı Kerim kursları açılsın. Semtlerde, köylerde hiçbir yavru kalmasın Kur'an'ı bilmeyen. Kur'ansız kalpler Resulullah'ın açıkladığı gibi viraneye benzer, mezarlığa benzer. Harabe, hiç hayır yok onda. Gürül gürül çalışmalar istiyoruz. Bir başından manalarını, bir başından yüzünden okuma. Ama ne bizim Ramazanımız? Bizim Ramazanımız, dışarıdan hafızlar gelmeli bu memlekete. Bu hafızlar okumalı. Birkaç tanesi de Kur'an'ı açmalı, cüz gütmeli. Tamam. O en büyük hizmet. Acırım ben bunlara. Sen öğrendinse öğrenmeyenlere yardımcı olacaksın. Onların da öğrenmesini sağlayacaksın. Ve bununla yetmez. Temenni ederdik ki Antep'te Kur'an için konferanslar verin. Seminerler hazırlansın. Allah ne emretti? O kocaman 600 sayfalık kitapta neler var? Bu neye indi bu? Bu nereye indi? Ya tamam okuyoruz işte, mezarlığa gidip okuyoruz. Dirilere kar etmeyi ölülere kar edeceğiz. Bu canlılar için indi, ölüler için inmedi. Canlılar bundan istifade etsin. Yok filan filan bakıma bakıyor Kur'an'da, açıyor bakım. Kur'an bakımcılık için mi? Filanın oğlu askere gitmiş, hele bir Kur'an'a bak bakalım. Bizim herif bir iş yapacak, hele Kur'an'a bak bakalım. Heh. Veyahut da duvarda asılı. 2-3 sene oldu bir tanıdığın evine uğradım.
Çocukları neredeyse üniversiteyi bitiyor. Hele dedim sorayım. Keşke sormaz olay. Oğlum bu ne? Kur'an'ı gösteriyorum ona. Bu ne? Yarım ağzıyla cevap veriyor hayvan. Yarım ağzıyla. Ne diyor biliyor musun? Bunu dedem diyor okurmuş. Dedesi okurmuş. Babam da getirdi buraya astı. Ben de hiçbir şey anlamıyorum. Yürekler acısı değil mi? Ama bunu bu şekle getiren daha hayvandır. Bu hale getiren eğer ona okutsalardı, öğretselerdi böyle demezdi. Sorun yeni yetişen nesile, torunlarınızı karşınıza alın. Şu Amerika'dan gelmiş televizyonda oynayan dizinin filan artistinin adı ne? Hepsini sayar size teker teker. İşi ne? İşini de sayar sana. Hayatını da sayar. Bir de şunu sorun. Alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa'nın kaç tane çocuğu var? Hele bir de bunu sorun, acaba cevap verebilirler. Say bakalım isimlerini. İsimlerini say. Kaç tanesi bilir? Yazıklar olsun. Bu mudur bizim dinimize hürmetimiz? Muhammed Mustafa'ya sevgimiz, saygımız bu mu? Her şeyi bilsin ama oturttur karşına acı şu torunumu Kur'an-ı Kerim'de şunların kıssası var, anlat de bakalım. Uzağa gitme. Aşere-i mübeşşere kimdir? Ne demektir? Anlat desen isimlerini verebilir mi? Niye onlar aşere-i mübeşşere olmuşlar? Cennetle Muhammed Mustafa müjdelemiş bunları. Niye? Elbette bir şey var ki bunlar müjdelemiş. Ama filan filmin, filan dizinin artistlerini say de teker teker anlatır. Aziz müminler, vazifemizi iyi bilmek. Biz herhangi bir yaratık değiliz. İlahi vazifeler var. Bunları anlamalıyız.
Niye hoca şiddetli duruyor bunun üstüne? Niye ağır konuşuyor? Çünkü pavyonları biz meydana getiriyoruz. Kerhanaları biz meydana getiriyoruz. Saz, bar, bunların sebebi bizler, Allah bizlerden soracak. Bu ne demek? Tabii. Eğer o melanet yuvalarına giden olmazsa kaç gün açarlar onlar kapılarını? Söylen bana, kaç gün dayanabilirler? Kilitlerler, teslim ederler anahtarını. Ama bölük bölük böyle gelirlerse gazlar yolunmaya niye kilitlesinler ki? Kimler gidiyor oraya? Bu memleketin evlatları. Bu memleketin gençleri. Bizim evlatlarımız, bizim kardeşlerimiz, bizim yeğenlerimiz, yabancı yoktur. Dışarıdan